Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Duy Beni dizisinin çekimleri hızlı devam ediyor. Ve bugünkü setten birbirinden özel kareler ve birbirinden güzel video parçalar geldi. İşte sizler için Duy Beni çekimlerinden olan özel kareleri ben de hemen paylaşmak istedim. Eğer sizler de Duy Beni setinden yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.